Evet, tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdi de uzman ikiye geçiyoruz. Hazırsan başlayalım mı? Ne yapalım? Ee, dersler iyi gidiyor galiba. Yani iyi gitmeli. Çalışmalısın. Bazen e, boşluğa düşebilirsin. Ama e, bunu sık sık yaşayacağız. E, hızlı toparlaman lazım. Hani bazen insan anlam arayışına giriyor. Ben ne yapıyorum, ben ne, ne ediyorum, nereye doğru gideceğim gibi. Ee, bunlar hepimizin başına gelen şeyler. Ee, ama yolumuzda devam etmemiz gerekiyor, tamam mı? Bir şeyleri üretmedikten sonra, bir yerlere gelmedikten sonra hani yaşam bizim için çok da anlamlı olmuyor. Neyse, burada felsefe yaptım biraz ama e, bu da psikolojide hayatımızın bir parçası. E, onu da bir köşeye bırakıp da hadi sen ne yaparsan yap diyemiyoruz. Çünkü psikolojik bir varlık olduğumuz için bazı şeylerden etkileniyoruz. Burada önemli olan da galiba güçlü olabilmek. Yani tutunabilmek, bir hedefi koyabilmek, o hedefin de peşinden gidebilmek. Evet. Şimdi bunları söyledim. Çağırayım, daha da uzatmayayım. Sen diyorsun ki ya edebiyatı geç de şeye başla, derse başla falan. <laughs> Olur mu olur. Şimdi soru bu. Ben baktım, ne gördüm? Hiçbir şey görmedim. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum daha bakar bakmaz. Şu karekök ln x'e biz bir değişken versek, mesela ben şuradan bir çekileyim de desem ki karekök ln x'e a desek, acaba neler olur? Bunu dediğimiz anda ln x ifadesi a kare olur mu? Olur. Burada bir sıkıntı yok. Şurasını bir düzenlemek istiyorum. Ee, bu aslında şu x üzeri bir bölü ikidir. Bu da öne düşer. bir bölü iki ln x olur. Şimdi e, gidelim buraya, tekrar bir dönelim. E, o zaman şurası a yaptı zaten. Sonra şurası hani ln x bölü iki geldi ya, yani a kare bölü iki oldu bura. Şu dördü de sola atalım. Böyle bir şey çıktı karşıma. E, ikinci dereceden ko- e, denklem kokusu var. E, hatta şöyle yapalım. Direkt her şeyi iki kere bir çarpalım. A kareyi öne alayım. Sonra artı iki a olur ve eksi sekiz eşittir sıfır. Güzel oldu. Çarpımına ayrılıyor bu. A artı dört, a eksi iki eşittir sıfır oldu değil mi? Buradan a eşittir eksi dört ve a eşittir ne gelecek? iki gelecek. Fakat eksi dört olamaz. Şuraya dikkat et. Karekökten eksi dört çıkmaz. Bu değil. Yani o zaman a'nın değeri iki olmalı. Yani burası iki eşit. E, karekök ln x neymiş? ikiymiş. Karesini alırsak da ln x eşittir dört olur. Soru bana neyi soruyor? Çözüm kümesini soruyor. Aslında şurada bir tabanımız var. Logaritma y tabanında x eşittir dört.
E, şunları da yer değiştirdiğimizde x'in e üzeri dört olduğunu görürüz. Yani cevabımız neymiş? C şıkkıymış. Şimdi şöyle ne yapayım ben? Burada bir bakıyorum. Şu ikisi arasında bir bağlantı var. altmış dört on altı arasında ikinin e, kuvvetleri şeklinde yazılabilir. Şu kendi başına bir değeri var. Tamam, anladım ben mevzuyu. Şöyle bir düzenleme yapalım. Biraz da büyük yapayım o karekökü. Bu iki üzeri altı bir kere. Bu iki de bunun tepesine geldi. Orası logaritma iki üzeri on iki oldu bir kere. Bunu anladın değil mi? iki üzeri altı duruyor burada. Bu iki de altının yanına çarpı olarak geldi. iki üzeri on ikiyi oluşturdu. Şurayı da logaritma iki üzeri şu dört. O zaman iki üzeri dört bölü üç diye yazabilirim. Ora öyle bir dursun. Çarpı bir bölü şunu bir halledelim. Şurayı ayrıca inceleyeceğim. Ee, bu logaritma üç üzeri, aslında üç üzeri diye bir şey yok. Bu üçtür. Şurada nedir? üç üzeri dörttür. Değil mi? Aynen öyle. Peki. Şimdi ne yapacağım? Burayı görüyor musun? Ben burayı şöyle yazabilirim. Logaritma iki üzeri dört bölü üç tabanında iki üzeri on iki diye yazabilirim. Çarpı şuradan da dört öne düşer. Aşağıda ne kalır? Şöyle bir dördümüz kalır. Tamam. Şimdi içeride son düzenlemelerimiz var. Burada bir on ikimiz var. Şuradan geliyor, öne düştü. Buradan da bir dört bölü üç aşağı düştü. Çarpı bir bölü dört oldu. Şu üç takla attı, on ikiye çarptı. otuz altı. dört kere dörtten de bura on altı. Karekökü altı bölü dört. Tabi sadeleşebilir. Sadeleştirirsek de ne gelecek cevabımız? İkisini de ikiye bölersem üç bölü iki gelecek. Evet, keyifli bir soruydu denebilir. Şimdi ne yapayım? Ee, ben şu kuvveti var ya, şunu öne düşüreceğim. Bir de şuradaki on biri de öne düşüreceğim. Yani bu ikisini de öne bir atalım. O zaman logaritma on bir tabanında x çarpı tekrar logaritma on bir tabanında x oldu. Yani şu kuvvetten öne düşen, şu da zaten buradaki taban. Yani şuradaki ifade, taban demem yanlış. Eksi şu on bir öne düştü. on bir logaritma on bir tabanında x oldu. Hadi şu eksiyi de sola atalım. İkinci dereceden denklem mi var? Yok. Öyle bir şey de. Evet, olacak, olacak, olacak. Dur dur. Yo diyorum da olacak. Mesela biz şuna a desek, tamam mı? Bura A A'dan dolayı a kare yapar. Şurası da a yaptı, on bir a. Ve eksi on iki eşittir sıfır. Çarpanlarına bir bakalım. A eksi on iki a artı bir yapıyor.
sıfır. A'nın değerlerinden biri on iki. Diğer değeri de ne geliyor? Eksi bir geliyor. Ee, bize x'in alabileceği değerlerden biri diye sormuş. Yani ilk önce on iki ile bir bakalım nedir durum. Logaritma on bir tabanında x'e biz on iki demiştik. Bunları yer değiştirirsek x eşittir on bir üzeri on iki olabilir. Şimdi cevaplarda gördüm. Hani bu cevap görünüyor şu an C şıkkı. Diğer taraftan da şu da olabilirdi. Logaritma ne diyeyim ona? on bir tabanında x eşittir eksi bir olursa x de buradan on bir üzeri eksi bir de olabilirdi ama hani cevabımız nerede? C şıkkında görünüyor. biri demiş çünkü. Şimdi bu fonksiyonun tersini bulacağız. Ben bir hamlede iki iş yapmaya çalışacağım. Normalde biz buna y diyoruz. Sonra şundan x x kalıyor. Sonra x'e yerini, yerini değiştiriyoruz falan ya. Ee, tek hamle şu. Y yerine x dedim. X gördüğüm yere de y dedim. Bu şekilde sorun çözümünü bir adım hızlandırmış oluyorum. E, amacım buradan y'yi yalnız bırakmak. Y yalnız kaldıktan sonra elde ettiğin şey zaten sorumuzun da cevabı olacak. Tamam. Ne yapalım şimdi? Şöyle yapalım. Bunları yer değiştirelim. O zaman y artı karekök y kare artı bir eşittir yedi üzeri x olarak kalıyor. Şu kareköklü ifadeyi bir yalnız bırakalım. yedi üzeri x eksi y oldu. Ee, bu saatten sonra da her şeyin şöyle bir karesini alayım ben. Ve işlemimize şuradan devam edelim. Tamam. Pekala, ne elde ediyoruz? Y kare artı bir var solda. Sağ tarafta yedi üzeri iki x. Eksi iki y çarpı yedi üzeri x artı y kare var. Oo, çok hoş oldu. Y kareler gitti. Şimdi benim e, neyi yalnız bırakmam lazım? Şuradaki y'yi yalnız bırakmam lazım. O zaman bunu buraya atayım. iki y çarpı yedi üzeri x. Sonra şurada yedi üzeri iki x var. Bu eksi bir de bunun e, sağına atayım. Her şeyi de aynı anda şeye böleceğim. Ya bir dakika, bu cümleleri kullanmanın bir anlamı yok. Bekle bir. iki çarpı yedi üzeri x dedim ben, tamam mı? Şimdi bak ne yapacağız. Bunu, bunu, bunu tam üç tane terim var. Her birini yedi üzeri x'e böl. Şimdi burayı yedi üzeri x'e bölersek yedi üzeri x kalır. Burayı yedi üzeri x'e bölersek yedi üzeri eksi x kalır. Aşağıya da böldüğümüz zaman sadece iki kalır. İşte bu. Bu bizim neymiş? Fonksiyonumuzun tersi olan ifadeymiş. Şıklarda bunu bulacağız. Cevabımız nerede görünüyor? B şıkkında değil mi? Bir bakayım. Hata yapmayalım. Aynen.
Şimdi iç içe iç içe gidiyor. Bir kere e, sıfırsa şurası kafadan birdir. Bak ora bir. Hatta bir hamle daha yapayım. O zaman logaritma e tabanında ne birdir? E. O zaman burası da e oldu. Şimdi orayı bir alayım. Yani şurayı alıp e'yi eşitleyeceğim. Ln içinde ln x eşittir e'dir. Sonra şu ln'i sileyim. Buraya logaritma e tabanında yazayım. Ee, şunları bir yer değiştirelim. O zaman e üzeri e oldu bu. Ln x oldu. Hatta buradan da tekrar logaritma e tabanında x eşittir e üzeri e yazayım. Şunu paketleyeyim de kafam karışmasın. Öyle oldu değil mi? Aynen. Sonra bunları yer değiştireyim. Değiştirdiğimiz zaman şu e bu e oluyor. Bu bunun tepesine geliyor şu şekilde. Sağ tarafta ne kalıyor? Eşittir x kalıyor. Cevabımız bu. Nerede? E şıkkında. Evet. Şimdi sen bana ne soruyorsun? Logaritma A, B'yi soruyorsun da. E, şurayı keşke iki yapabilsem ki yaparım. Çok zor bir şey değil. Yapacağım şey şu. Logaritma iki üzeri eksi bir yazdım B. Şimdi bu arkadaşı tepeye atacağım, tamam mı? Onu yaparken şöyle geçiyordu bu. Ee, B üzeri bir bölü eksi bir diye geçiyor. Hani buradaki sayı buraya bir bölü diye geçiyordu. O yüzden bir bölü eksi bir de e, eksi bir olduğu için bu. Demek ki şunlar birbirine nedir? Eşittir. Yani A eşittir B üzeri eksi bir, bir bölü B demek. Buradan da A çarpı B zaten bir demek. Soru bana neyi sordu? Soru şura. E o zaman onu da alalım. Logaritma bir oldu. E bu da zaten neye eşitti? Direkt sıfıra eşitti. Cevap neymiş? A'ymış. Basitti soru. Şimdi x'in değeri nedir diye soruyor bana. Ne yapsam acaba? Şöyle yapacağım. E üzeri x eşittir iki üzeri x çarpı iki diye bir yazayım. Sonra her şeyi iki üzeri x'e bir bölelim. Şöyle. Burada kuvvetler aynı ya. E bölü iki üzeri x olur. Burada iki üzeri x'ler gider, iki kalır. Evet, güzel oldu. Şimdi x'i yalnız bırakabileceğim artık. Bunları da yer değiştirdiğim zaman logaritma e bölü iki tabanında iki eşittir x oldu. Oldu ama e, benim bulduğumun cevaplarla hiçbir alakası yok. Demek ki bizden ekstra hareketler bekleniyor. Peki ne yapabiliriz? Bak logaritmada bu çok önemli bir durum. E, cevabı buluyorsun. Ya şıklarda yok. Ne yapacağım ben şimdi? İşte orada iyi oyun oynaman lazım. E, o oyunu beraber oynayalım seninle şimdi. Şöyle bunu takla attıralım. Yani bir bölü Logaritma iki tabanında e bölü iki diye yazayım. Bir şey değişmez. Hani bu böyle yazılabiliyordu zaten. Sonra şimdi şurada bölmemiz var. Bu çıkarmayı anlatıyor bize. Logaritma iki tabanında e eksi logaritma iki tabanında ne oldu? iki oldu x. Ee, yalnız cevaplarda hep elenli şeyler görüyorum. Ln de buradan gelir. İlginç olacak. Tekrar bir takla atmaya ihtiyacımız var gibi. Şimdi şöyle takla attırdığım zaman bak bir bölü, dikkat et. Logaritma efendim ne oldu? E tabanında iki oldu. Burası zaten eksi bir. Tamam, devam ediyorum sabırla. Burası bir bölü ln iki yaptı eksi bir. Sonra şunu şuna çarpalım. Bak aşağıda bir eksi ln iki oluyor. Bu da taklattı buraya geldi. Ln iki yaptı. O zaman bu olmalı cevap. Bu da nerede görünüyor? E şıkkında görünüyor. Evet. Matematiğin e, keyifli olan tarafı da bu. Bir bulmaca gibi. Oradan kuralları kullana kullana bak hiç alakası olmayan bir duruma ne olduk? İteklendik diyeyim sana. Şimdi e, bakıyorum şöyle, bu bunun eşiti nedir diye sormuş. Açıkçası şöyle yapabilirim. Şu birin yerine logaritma on tabanında on yazsam. Hızlı gitmeyeyim. on tabanında iki de şu zaten. Ora bir dursun. Aşağı tarafı da zaten çıkarma var ya hani şurada. Tabanlarda on orada. yirmi yedi bölü o kaç yapıyor biliyor musun? yirmi yedi bölü yüz yapıyor. Şuradan bahsediyorum. Tamam. Ee, burada çıkarma var. Bölmeye dönüşür bu iş. Yani logaritma on tabanında on bölü ikiden beş oldu bura. Şura ne oldu peki? Logaritma on tabanında bu yirmi yediler gitti. yüz yukarı çıktı. on üzeri iki yaptı. Tamam, anlaşıldı. Aşağısı iki kaldı. Burası da logaritma on tabanında beş kaldı. Ben bunu şöyle yazabilirim. bir bölü iki logaritma on tabanında beş. Şimdi gözüm cevaplara gitmeli. Bak kök beşli ifadeler var, tamam mı? Bu bir bölü iki paket halinde, bak bir bölü iki paket halinde alıp şu beşin üzerine yapıştıracağım. Bakalım ne oluyor o zaman. Logaritma on tabanında beş üzeri bir bölü ikiden kök beş oldu. on tabanında yazmamıza gerek yok. Bunun cevabı direkt log beştir diyeceğiz. beşe bakar mısın? Kocaman oldu o. Dur yeniden yazayım. Cevap bu. Evet, o da nerede? B şıkkında. Oldu değil mi? Sıkıntı yok. Peki, geçtim.
Şimdi karışık kuruşuk bir şeymiş gibi görünüyor ama soru e, şey değil, öyle çok da amşan bir soruya benzemiyor. Ben bunu görür görmez şöyle yaparım. Logaritma iki tabanında bak şu, bu iki bu a'nın tepesine gelir. A kare. Bak hem de bir şöyle yapacağım. A kareyi yukarı yazdım. Şu eksileri de bölü olarak yazacağım, tamam mı buraya? Yalnız nasıl yazıyoruz? Bu iki b'nin tepesine geldi. Buraya b kare geldi. Çarpı. Bu da eksi olduğu için bu da yine e, alt tarafa yazılmalı. Buradan da c üzeri dört oldu. Bize sorulan soru bu bir kere. Şimdi bu da bize verilene bir bakalım. A'yı böyle vermiş. Bunun karesini alacağız. altmış dört b kare c üzeri dört olur A, A kare şu. Altındakileri de yazalım bakalım. Evet, gördün değil mi? Ne güzel gitti. Şunlar birbirini götürüyor. Soru ne geliyor oradan? Logaritma iki tabanında altmış dört. O da zaten iki üzeri altı. altı da öne düşüyor zaten direkt. Cevap da altı oluyor. Yani C şıkkıymış. Şimdi on beş bölü sekizden bahsediyor bana. Ben bu on beş bölü sekize nasıl ulaşırım? Ee, şundan başlayacağım. Bunu ben logaritma on beş eksi logaritma sekiz diye yazıyorum. Bunu da logaritma beş artı logaritma üç, hatta şunu da logaritma ikinin küpü diye yazsam. Bak ortalıkta bu yok şu an. Şunu çok iyi bileceğiz. Bizim karşımıza gelme ihtimali de çok yüksek. Logaritma iki ile logaritma beşin toplamı kaçtı? birdi. Tamam. Soruda logaritma beş var mı? Yok. Logaritma iki var ama. Yani ben bunun yerine e, ne yazabilirim bu mantıktan yürürsem? bir eksi log iki yazabilirim. Şunu da düzeltelim. Bu da üç log iki demek. Değil mi? Şimdi bak burada eksi. Buradan da eksi üç gelecek. Eksi dört log ikiyi bir gördüm. Sonra artı log üç var. Bir de şuradan da artı bir geliyor. Evet, log ikiyi ne verdi bize? A diye verdi. Eksi dört a. Log üç de b idi. Evet, eksi dört a artı b artı bir gibi bir cevap geliyor A şıkkında. Gördün mü? Tamam, güzel. Şimdi ne verdin sen bana? Bunları veriyorsun. Buradan da logaritma a tabanında x'in x ve y cinsinden eşitinde istiyorsun. Ne yapmalıyım diye düşünüyorum şimdi bir taraftan.
Evet, aklıma gelen şu oluyor. Ee, bu ifadeyi logaritma y bölü logaritma x diye yazayım. Aslında on tabanında taban değiştirdim. Şunu da logaritma a bölü logaritma y diye yazabilirim. Bu bana ne getirir şimdi? Şöyle yapalım. Buna çarptığım zaman logaritma y'nin karesi olur. Eşittir. Logaritma a. Şuradan da logaritma x ile karşılaşıyorum. Pekala. Şimdi biz bunu istiyoruz değil mi? Bunu da öyle yazalım mı? İstenen şeyi de yine on tabanında taban değiştirerek yazayım. O zaman bu logaritma on tabanında x bölü logaritma on tabanında a oldu. Değil mi? Aynen öyle oldu. Şimdi ne yapayım diye düşünüyorum. Benim istediğim şu log a değil. Yani şu, bundan kurtulmam lazım. Ee, aslında bunu şöyle yazabiliriz. Bir izin verir misin? Şunları da silebilirim. Şunu yalnız bırakayım buradan. Bak bunu. Bunu yalnız bıraktığım zaman ne geliyor? Hani log a neyin nesiymiş? Log y'nin karesi bölü log x'miş. Bunu alalım. Benden istenen hani şurası ya. Bunu alalım. Burada yerine monte edelim bakalım ne çıkıyor. Evet, log x duruyor. Aşağıda log e, a'nın yerine bunu yazdım. Log y'nin karesi bölü nedir o? Log x. Şimdi bölü ya bu. Buraya yazacağım aslında. Onu takla attırıyorum buraya. O zaman bu da buraya geldi. Tamam. Sonra ben bunu şöyle yazayım mı? Logaritma x bölü logaritma y'nin tam karesi böyle. Evet. Buradan da şunu yapabilir miyiz? Bu aslında logaritma y tabanında x'in karesi midir? Evet. Bir bakayım artık şu cevaplara da. Belki de bulduk. Evet. Evet. Ben zaten şeyi fark ettim de hani hep x'li y'li ifadeler, yani böyle bölülü bir şey yoktu. O yüzden devam ettim ve iyi ki de baktım. Bundan sonrası yok zaten. Cevapta ne görünüyor? E şıkkı görünüyor. Değil mi? Aynen. Evet. Açıkçası gayet standart bir soru karşımızda duruyor. Bu tip sorularda şunları yer değiştiriyoruz. Yaptığımız zaman ne oldu? Logaritma x tabanında üç x eşittir logaritma üç tabanında x yaptı. Şunu bir parçalayalım. Logaritma x tabanında üç artı logaritma x tabanında x, aynen. Şunu da sola atalım. Logaritma üç tabanında x oldu. Değil mi? Evet. Bu eşittir sıfır.
Şimdi sana tavsiyem şu. Ben burada devreye gireceğim. İki olay var. Birisine biz şöyle hatta çekileyim dur. Bak. Birisine biz A diyeceğiz bunlardan. Diğeri bir bölü A olacak. Şimdi e, şu mesela A ise bu da nedir? bir bölü A'dır diyeceğiz. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. A diyeceğin ya da işte değişken değiştiren ifadede tabanı bilinsin. Şimdi mesela şuna A dediğim zaman sıkıntı yaşarım. E, tabanı bilinene A demek avantajlıdır. Çünkü biz birazdan ikinci dereceden bir denklemle karşılaşacağız. Denklemde başımıza bazı e, sorunlar gelecek. Onları e, buna biz A dediğimiz için çözebileceğiz. Bak tekrarlıyorum. Değişkeni değiştirirken tabanı belli olana A de, öteki de hani farklı olduğu için bir bölü A olacak, tamam mı? Yaşayalım görelim. Şimdi konuşmakla olmuyor bu. Ben ne elde ettim burada? bir bölü A. Şurası artı bir yapıyor bura. Şurada eksi A eşittir sıfır. Şunları bir A ile çarpalım. O zaman buradan bir artı A eksi A kare var. Hadi bir de eksiye çarpalım. A kare eksi A eksi bir eşittir sıfır. Yalnız bir işlem hatası yapmayın. Buradan bir A eksi A kare değil mi? Tamam, her şeyi eksi çarptım. Artı oldu. Evet, evet, evet. Sıkıntı yok. Şimdi işte sorun başladı. Bunun bir kere çarpanlara ayrılmadığını görüyoruz. Delta'ya melta'ya da girilmez. Şimdi soru bizden ne istiyor? Soru bizden köklerin çarpımını istiyor. Yani aslında hani kökler eğer x bir x iki ise x bir çarpı x iki istiyor bizden. Ee, kökleri de bulamadığımıza göre başka bir yola girmemiz lazım. Onu şöyle düşünelim mi? Ee, logaritma x bir ile logaritma x ikiyi topladığımız zaman bunlar logaritma x bir çarpı x iki olarak ifade edilmiyor muydu? Ve işte burada benim aradığım yatıyor. Yani ve bunlar da bizim aslında köklerimiz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi şurada biz buraya A dedik ya, ilk önce bir x bir yazsan logaritma üç tabanında x bir, sonra x ikiyi yazsan logaritma üç tabanında x iki, aslında bu e, denklemin kökleri toplamı. E, eksi b bölü a'da nedir o? birdir. Bak eksi b bölü a'da bu bir. Bu da logaritma üç tabanında x bir çarpı x iki eşittir bir. Gördün mü? Buradan da x bir çarpı x iki ne çıkıyor? üç çıkıyor. Evet, bu sorunun cevabı ne geldi? üç geldi. Açıkçası çok güzel bir soru. Ee, niye güzel? Çünkü biz kökleri bulamazdık. Bulamazdık. Burada yerine de koyamazdık. Ee, bu mantığı iyi kullanmanı istiyorum. Tamam. Geçelim. Devam ediyorum.
Şimdi bu basit bir soru. Yani bileşkeyi zaten biliyoruz. G içerisinde F dördü soruyor bana. Ee, gittim F dört neredesin o bu. Yani iki çarpı dört üzeri üç oldu o. Hadi şu içeriği bir ayarlayalım. Bu iki çarpı iki üzeri iki, iki üzeri altı. Yanılmıyorum değil mi? Evet. iki üzeri yedi yaptı. Yani G iki üzeri yedi çıktı. Ee, şimdi G'ye gideceğim. O da logaritma iki tabanında iki üzeri yedi. yedi de öne düştü değil mi? Direkt cevap da geldi. Sorumuzun cevabı yedidir diyeceğim. Çok rahattı gerçekten. Nerede? D şıkkında. Efendim, şimdi şu x'in değeri var mı acaba? Var. Bak nasıl var. Ee, bunu biraz incelemeye alayım ben. X eşittir E üzeri ln. Ln'i de logaritma e diye yazacağım. Şu eksiyle gideceğim. iki bölü üçün tepesine eksi bir diye yazacağım. Şu an benim yazdığımla adamın verdiği şey aynı şey. Doğru mudur? Doğrudur. Bu formatta hani şu tabanla şuradaki e'nin tabanı aynıysa direkt burasıydı cevap. Yani şurayı ne yapacağım ben şimdi aşağı indireceğim. O zaman x eşittir iki bölü üç üzeri eksi bir oldu. Bu da zaten ne demektir? üç bölü iki demek midir? Evet. Soru bana burayı soruyor. E, o zaman bitti. Çünkü tabandaki sayı üç bölü iki. X de üç bölü iki çıktı. E, bunlar aynı. Demek ki cevabımız da nedir? birdir diyeceğiz. E, D şıkkında işaretledik. Şimdi altıdan on beşe kadar gitmiş. E, gitmiş de bize on dört faktöriyelle ilgili bir soru soruyor. Ben şöyle yapacağım. Bir kere şurada bir tabanım var benim on. Ee, burayla yani şu, şurayla şu x'i bir yer değiştirelim. O zaman on üzeri x eşittir. Oraya da bak bir şey yapacağım, iyi takip et. on beş faktöriyel desen ta birden on beşe kadar gider. Ama ilk beşi yok ya bunun. O yüzden beş faktöriyeli ne yapmış? Adam bölmüş. E, düzeltelim burayı. on beşi ayırdım. on dört faktöriyel. Çünkü on dört faktöriyel lazım bana. O yüzden şu on beşi ayırmak çok da böyle deha istemiyor. Şu beş faktöriyeli de beş, dört, üç, iki diye bir yazalım. Şu on beşi bir gönderelim. Bitti gitti. Buradan on dört faktöriyeli yalnız bırakırsak, yani sağda on dört faktöriyel kalıyor. Sonra şu e, adı ne? dört ile iki de sekiz yapar. Karşıya geçer. sekiz çarpı on üzeri x'e eşit olurmuş. sekiz çarpı on üzeri x de nerede? D şıkkında.
Evet. Bakıyorum şöyle bir. Bunların tabanları hep iki. Hepsi de toplama. Hepsini çarp o zaman. Yani logaritma iki tabanında sin x çarpı cos x çarpı tan x ve son olarak cot x. Şunu biliyor olmamız lazım. Tanjantla kotanjantın çarpımı her zaman birdir. Yani aslında bu ifade hiçbir şey. Yani şu ikisinden başka bir şey değil. Değil de şuranın da bir eşiti var. Onu da bilmemiz lazım. Çünkü şıklara gözüm gitti. Her tarafta sinüs iki x kaynıyor. O zaman bizim bunu sinüs iki x ile ifade etmemiz gerekir. Bu sinüs iki x bölü ikidir. Bunu trigonometriden, trigonometriden biliyor olman gerekiyor. Yazalım bakalım ne elde ettik en son. Logaritma iki tabanında sinüs iki x bölü ikiyi elde ettim. Sonrasında bunu da şöyle yazayım mı? Logaritma iki tabanında sinüs iki x eksi logaritma iki tabanında iki diye yazayım. Bir sakıncası var mı? Yok. E zaten bura bir. Bir dakika buldum cevabı. Logaritma iki tabanında şöyle parantezde kullanmış. Şimdi şıklara bir göz attım da. Bir de buraya ne gelecek? Eksi bir gelecek. O da nerede? A şıkkında dedik. Ve bitirdik. Evet, gayet hoş bir testti. Güzelleşiyor. Yani e, sorular seviye bakımından biraz biraz artıyor. Bakalım e, ileride ne çıkacak karşımıza. Videoyu burada durduruyorum. Bir sonraki testte görüşürüz.